Herkese merhabalar. Mart ayında yükselen kovaları neler bekliyor? Gün gün onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız ve videolarımın altına yorum yazarsanız beni daha çok insana ulaştırır ve hep birlikte daha fazla insana faydalı olmaya çalışırız arkadaşlar. 1 Mart'a girdiğimizde artık Plüto sizin birinci evinizde arkadaşlar ve artık hayatınızın dönüşmeye başladığı bir 20 yıllık süreç bekliyor sizi. Yine Venüs'ün ve Mars'ın birinci evinizde bu dönemde kavuşmuş olması ve hala daha da burada olması Mart itibariyle aslında sizin hayatınızda ilişkilerle, aksiyonla, parayla ilgili çok fazla aksiyonun olduğu, yine ilişkilerle ilgili çok fazla aksiyonun olduğu bir dönemden geçiyorsunuz. Tabi burada Jüpiter ve Ay'dan 1 Mart'ta zorlu açı aldığı için bugün biraz sıkışmış olabilirsiniz. Hem ilişkiler anlamında hem de finansal anlamda bazı sıkışıklıklar yaşayabilirsiniz. Ancak burada bazı çözümsüzlükler olsa da hayatınızda ay düğümlerinden destekleyici açı aldığı için aslında bir yandan da çözüm de sunuyor evren size. Yine Satürn, Güneş ve Merkür ve Neptün sizin para evinizde bu dönemde. Tabii finansal anlamda aslında bir yandan sıkışıklık var gibi duruyor olabilir. Aksiyonlarla ilgili finansal anlamda sıkışıklık var. Ancak Satürn'ün size kararlı olduğunuz bir dönem. Yine Güneş'in size finansal anlamda yine hayatınızı ilgilendiren konularla ilgili ve Merkür'ün size bu konularla ilgili de anlaşma fırsatı verdiğini söyleyebiliriz. Jüpiter ve Ay'dan çünkü destekleyici açıları var bugün 1 Mart'ta. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Yine Jüpiter ve Uranüs'ün sizin 4. evinizde olması ve Ay karşıtlığında olması burada bazı fırsatların açığa çıkması, ailevi konularla ilgili, kariyer hayatınızla ilgili bazı fırsatların açığa çıkmasından bahsediyor olabilir bize. 2 Mart'a geldiğimizde ise Ay Neptün'le yaptığı olumlu açı sizi finansal anlamda hayallerinize kavuşturacak fırsatlar veriyor. Tabi Uranüs'ün karşısında da olduğunu düşünürsek ani fırsatlar, belki de hayalini kurduğunuz durumların gerçekleşmesiyle ilgili, finansal anlamda gerçekleşmesiyle ilgili gündemler veriyor olabilir. 3 Mart'a geldiğimizde ise arkadaşlar Ay Yay burcuna geçiyor. Bugün biraz sizi finansal anlamda sıkıştırıyor. Hem sosyal çevrede çok fazla para harcamakla ilgili olabilir, finansal konularla ilgili sosyal ağlarda sıkıntılar olabilir. Bu biraz sizin canınızı sıkabilir. Ancak tabii Satürn'ün, Güneş'in ve Merkür'ün Jüpiter ve Uranüs'ten aldığı destek yine burada çözüm de verecektir size. Ay sadece ihtiyaçlarınızın tam olarak karşılanmaması ile ilgili ya da mücadele etmekle ilgili bir durum verecektir. 4 Mart'a geldiğimizde ise arkadaşlar ayın Merkür ve Neptün'le yaptığı zorlu açı yine sizi bugün finansal anlamda iki gün üst üste biraz zorluyor. Ancak bugünün özelliğinden bir tanesi de ayın ay düğümlerine verdiği destekle birlikte yine yakın çevre eğitimlerle ilgili hedeflerinizi de gerçekleştirebilirsiniz. Sadece finansal biraz zorluk var gibi duruyor. 5 Mart'a geldiğimizde ise ay 12. evinize giriyor ve içsel dünyanızda kariyer hayatınızla ilgili ihtiyaçlarınızı karşılamaktan bahsediyor. Yine 6 Mart'a geldiğimizde ise ay hala 12. evinizde. Ay düğümlerine yaptığı zorlu bir açı var. Ruhsal açıdan biraz depresif ve zorlanıyor olabilirsiniz. Yine burada ay ihtiyaçlar demek olduğu için, Oğlak'ta kariyer olduğu için kariyer ihtiyaçlarınızla ilgili biraz mücadele ve zorluk var gibi duruyor. Ancak burada aileden gelecek bir destek, büyüklerden gelecek ya da ev halkından gelecek bir destekle bu zorluğun bir fırsata dönüşmesiyle ilgili gündem verecektir. Önemli de finansal kazançlar da elde edebileceksiniz aslında. 7 Mart'a geldiğimizde ise Ay Kova burcuna çıkıyor. Birinci evinize ve Plüto ile kavuşuyor. Burada hayatınızda belki de önemli konularda bir dönüşüm ya da ihtiyaçlarınızla ilgili bir dönüşüm etkisi veriyor olabilir arkadaşlar. 8 Mart'a geldiğimizde ise birinci evinizde Ayın Mars'la kavuşumu. Yine ay düğümlerinden destekleyici açı almasından dolayı aslında kendi hedeflerinizi gerçekleştirebilecek fırsatlar veriyor. Ancak bugün ailede bazı problemler olabilir. Ailevi problemlerle uğraşmak, yine bolluk bereket inançlarla ilgili şaşırtıcı ailede gelişmelerle ilgili durumlar söz konusu olabilir. Bu konuda biraz zorlanabilirsiniz. 9 Mart'a geldiğimizde ise Ay Balık burcuna geçiyor. Sizin para evinize ve Satürn'e kavuşumda arkadaşlar bugün. Burada da yine önemli kararlar verdiğiniz bir gün ve tabii ayın hem Satürn'ün hem ayın Jüpiter'den destek alması finansal anlamda bugün çok aktif olabildiğiniz günlerden bir tanesi. 10 Mart'ta ise arkadaşlar finans evinizde bir yeni ay var. Finansal konularla ilgili yeni bir başlangıç yaptığınız bir dönemdesiniz aslında. Yine Uranüs'ün ve Jüpiter'in de bu konuya destek vermiş olması hayatınızda belki de finansal konularla ilgili önemli fırsatlar yakalayabileceğiniz bir <clears throat> dönem gibi düşünebiliriz. 11 Mart'a geldiğimizde ise Merkür 3. evinizde, Ay da buraya geçiyor Koç burcunda ve burada artık eğitimlerle ilgili yakın çevre, akrabalar, kuzenlerle ilgili bir anlaşma, bir atak, bir konuşma gibi gündemler var olabilir. Bu tabii destekleyici yükseleninize özellikle ve Plüto'ya da destekleyici olduğu için dönüştürülmüş anlaşmalar, yakın çevreyle ilgili, kardeşlerle ilgili anlaşmalar yapılabilir bir gün. 12 Mart'a geldiğimizde ise Ay Kuzey Ay düğümüyle yine Yakın çevre akrabalar, kuzenler evinizde kavuşum yapacak ve burada hedef odaklı ihtiyaçlarınızın karşılandığı günlerden bir tanesi. 13 Mart'a geldiğimizde ise arkadaşlar 13 Mart'ta Ay Boğa burcuna geçiyor, sizin 4. evinize ve ailevi konularda biraz zorluk var. Çünkü burası 4. ev aynı zamanda yükselene zorluk verdiği için sizin ailevi konularla ilgili zorlandığınız günlerden bir tanesi olabilir. Ama tabii burada Jüpiter ve Satürn'ün uyumlu açısı devam ettiği için yine aşırı bir zorluktan bahsetmiyorum denilebilir buraya. 14 Mart'a geldiğimizde ise Ayın Jüpiter'le kavuşumu var. Sizin aile evinizde, atalar evinizde ve burada tabii ani fırsatlar verecektir. Ancak tabii burası zorlu bir ev olduğu için sizi biraz zorluyor bu fırsatlar. Finansal konularla ilgili önemli kararlar vermeniz gereken günlerden biri olabilir. Ama bu güzel bir şey ama biraz yükseleninizi zorluyor burası. Yine de fırsatlı yani çok da, çünkü Satürn'den destek alıyor sonuç olarak. 15 Mart'a geldiğimizde ise Ayın Uranüs'te kavuşumu yine 4. evinizde, hayatınızda ani gelişmelerin olduğu, güzel fırsatlı gelişmelerin olduğu bir gün geçirebilirsiniz arkadaşlar. 16 Mart'a geldiğimizde ise Ay İkizler Burcu'na geçiyor. Çocuklar, aşk hayatı, şans ve borsalar evine ve ay düğümlerinden yaptığı olumlu açı burada finansal konularla ilgili ya da çocuklar, aşk hayatı, borsa, şansla ilgili önemli fırsat anlaşmaları yapabileceğiniz çok güzel bir günlerden bir tanesi. Ya yakın çevrenizde ya da eğitimlerle ilgili bazı fırsatlarınız olacak elinizde. 17 Mart'a geldiğimizde ise Ay İkizler Burcu'ndan çıkarken <clears throat> Güneş ve Neptün'e yaptığı zorlu açı biraz sizi aşkla ilgili, çocuklarla ilgili, daha doğrusu çocukların finansal konuları, sevgilinizle ilgili finansal konular, borsalarla ilgili bazı şanssızlıklar olabilir. Dikkatli olun. Ancak bugün yine de ayın Mars'la yaptığı uyumlu açıdan dolayı siz kendinizi çok fazla atak hissedeceksiniz, hareketli hissedeceksiniz. 18 Mart'a geldiğimizde ise Ay Yengeç Burcu'na geçiyor ve 6. evinize iş yaşamınızla ilgili finansal kararlar aldığınız önemli günlerden bir tanesi. Anlaşmada problemler çıkabilir, bazı iş anlaşmaları yapabilirsiniz, konuşmalar yapabilirsiniz. Burada zorluk var ancak burası yine diğer yandan Satürn ve Venüs'ten uyumlu açı aldığı için burada finansal anlamda ciddi kararlar ve önemli fırsatlar yakaladığınız günlerden biri olabilir. 19 Mart'a geldiğimizde ise Ay Yengeç Burcu'nda hala daha.
Ve Neptün ve Güneş'ten destek alıyor arkadaşlar. Yine finansal konularla ilgili hayallerinize kavuşmaktan bahsedebileceğimiz günlerden bir tanesi. Merkür'ün Kuzey Ay düğümüyle kavuşumda olması, Ay'dan da biraz zorlayıcı açı olması, anlaşma zorlukları ile ilgili özellikle eğitim ve yakın çevre ile ilgili anlaşma zorlukları yaratabilir arkadaşlar. 20 Mart'a geldiğimizde ise Ay Aslan Burcu'nda 7. evinizde, yine Güneş'ten güzel bir açısı var Neptün'le birlikte. Yine burada evlilik ve ortaklıkla ilgili hayallerinize kavuşmaktan, özellikle bir ortaklıktan kazanç elde etmek gibi düşünceleriniz varsa hayatınızda fırsatlı günlerden bir tanesi olabilir bu anlamda. 21 Mart'a geldiğimizde ise Ay hala 7. evinizde Aslan Burcu'nda ve Merkür ve Kuzey Ay düğümünden güzel bir açısı var arkadaşlar. Burada da yine evlilik anlaşmaları, ortaklık anlaşmaları için oldukça güzel bir gün. Ancak burada Jüpiter ve Uranüs'ün burada zorlu açı vermesi Ay'a biraz aile sanki bu konuya itiraz ediyor gibi de bir durum söz konusu olabilir. 22 Mart'a geldiğimizde ise arkadaşlar Ay Aslan Burcu'ndan çıkarken Mars'ın karşısına geçiyor ve burada biraz sizin agresif olduğunuz bir dönem olabilir. Karşınıza gelen duygusal olarak gelen insanların biraz agresif davranabileceğiniz günlerden bir tanesi. Aksiyon almak, hareket etmek, koşuşturmak istiyorsunuz ama karşınızdakiler sanki size biraz duygusal anlamda geliyor olabilirler. Bu sizin sinirlerinizi bozabilir. 23 Mart'a geldiğimizde ise Ay Başak Burcu'na geçiyor. 8. evinize ortaklı gelirlerle ilgili çok güzel bir fırsat yakalıyorsunuz. Eş gelirleri, ortaklı gelirler, miras gündemleri, banka ödemeleri gibi oldukça güzel bolluk, bereket içinde yaşadığınız günlerden bir tanesi olacak. Çok güzel fırsatlar var burada. 24 Mart'a geldiğimizde ise hala Ay Başak Burcu'nda, yine ortaklı gelirler evinizde. Jüpiter ve bu sefer Uranüs'ten de destek alıyor ve ortaklı gelirlerle ilgili ani fırsatlar, ani gelişmelerin olduğu günlerden bir tanesi olacak. Ancak burada Ayın Neptün karşısına geçmiş olması biraz hem finansal anlamda beklediğinizin karşılanmaması gibi bir durum söz konusu olabilir ve karşınıza gelen insanların da bu konuda çok fazla dürüst olmayabileceğini de söyleyebiliriz. Dikkatli olun. 25 Mart'a geldiğimizde ise ki burada artık bir tutulma var arkadaşlar. Evet, dolunay enerjisi ancak ay düğümlerine çok yakın olduğu için tutulma dediğimiz bir durum var. Bu sizin 3-9 aksınızda gerçekleşiyor. Yani uzak yollar, uzak ülkelere gitmek, eğitimlerle ilgili, akademisyenlik, üniversitelerle ilgili gibi durumlar hayatınızda olabilir. Kayınvalide, kayınpeder, yayın yapmak, yayıncılıkla ilgili önemli günlerden bir tanesi olacak bu. Tabii burada sizin Yükseleninize uyumlu açı verdiği için bu tutulma sizin eğer kendi gezegenlerinizde uyumlu ise güzel gelecektir. Çünkü 9. evde olmuş olması her zaman yükselene iyi gelir. Bu da size iyi gelecek gündemlerden bir tanesi olacak. Bu tutulma sizin için değerli bir tutulma olacaktır diyebiliriz. Daha sonra tutulma videosunu tabii ki ayrı çekeceğiz arkadaşlar. Bu ön bilgi gibi olsun. 26 Mart'a geldiğimizde ise Ay Güney Ay düğümüne gidiyor. Yurt dışı, yabancı diller, yabancı kültürler, uzak ülkeler, yolculuklar, uzak seyahatlerle ilgili hayatınızda bir problem olabilir. Dikkatli olun arkadaşlar. Biraz buradaki ihtiyaçlarınızı iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Çünkü burada bir finansal olarak veya aile ile ilgili kontrol edemediğiniz durumlar olabilir. Buraya biraz dikkat etmek gerekiyor. Ayın hem güney ay düğümüne gitmesi çok iyi değildir. Hem de burada kontrol edemediğimiz açılarımız olduğu için sizi biraz bu konuda zorlayabilir arkadaşlar. 27 Mart'a geldiğimizde ise Ay Terazi burcundan çıkarken Mars sizin para evinize girdi ve Mars'la uyumlu açısı var. Finansal anlamda aksiyona geçtiğiniz zaman dilimlerinden bir tanesi diyebiliriz. Bu çok güzel gelecek. Mars'ın özellikle Balık burcu geçişi size finansal anlamda aksiyon getirecektir. 28 Mart'a geldiğimizde ise Ay Akrep burcuna geçiyor ve sizin kariyer evinize ve burada da Ayın Mars'tan ve Satürn'den aldığı uyumlu açı yine kariyer hayatınızla ilgili finansal anlamda önemli kararlar verdiğiniz, atağa geçtiğiniz, hareket planlarınızı yaptığınız dönemlerden bir tanesi olacak. Ve 29 Mart'a geldiğimizde ise arkadaşlar 29 Mart'ta Ay hala Akrep Burcu'nda, bu sefer Neptün ve Venüs'e yapacağı olumlu açı finansal anlamda hayallerinize kavuşmaktan bahsediyor diyebiliriz. Bu ayın sonu size finansal anlamda, yani Mart sonu finansal anlamda size iyi gelecektir arkadaşlar. 30 Mart'a geldiğimizde ise Ay Yay burcunda Neptün'le yaptığı uyumlu açı var ve Güneş'le yaptığı uyumlu açı var. Burada da hem finansal anlamda hem eğitimler hem yakın çevre, akrabalar, kuzenlerle ilgili planlarınızı, hayallerinizi gerçekleştirmekten bahsediyor olabilir gökyüzü size. Ve son olarak 31 Mart'a geldiğimizde ise Ay Yay burcunda kapatıyorsunuz. Ayı Güneş ve Kuzey Ay düğümüne yapacağı uyumlu açı burada bir kararınızı sorgulatabilir finansal anlamda. Çünkü ayın hem Satürn'e yaptığı zorlu bir açı var, ancak Kuzey Ay düğümü ve Güneş'e de yaptığı uyumlu açı var arkadaşlar. Ve bu sizin finans evinizden olduğu için biraz finansal anlamda kararlarınızı sorgulayabilirsiniz. Neye karar verdiğinizi sorgulayabilirsiniz. Yeni bir hedef belirlemekle ilgili de belki kararı değişime uğratmakla ilgili de gündemler verebilir arkadaşlar. <clears throat> Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımı paylaşırsanız dostlarınızla beni de daha fazla insana ulaştırmış olursunuz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım Mart ayınız beklediğimizden çok daha güzel geçer. Hoşça kalın.